Bitiş. Bitiş bir sigara dumanı gibi. İçime çektiğim her nefeste kaybolan. Bir yanda ölüm, bir yanda hayat. Benimle birlikte dans eden ve her adımda biraz daha silinen. Bitiş bir kadının gülüşünde saklı. O gülüş ki nehrin kenarında unutulmuş bir şarkıdır. Ben hep öyle düşünüyorum. Bir zamanlar belki sevdiklerini düşündüğüm her şey şimdi solgun bir fotoğraf gibi ve ben her bir hatıraya başka bir yara açarak içimi döküyorum, içimden geçeni. Bitiş bir telefonun çatlayan ekranında yansıyan yüzüm kadar soğuk ve kimseyi umursamadan geçip giden trenler gibi. Bir yerde kalmadım, bir yere varmadım. Her yolculuk başka bir yolculuğa çıkarken terk etti beni. Zaman ne kadar da acımasız. Bir arkadaşın sırtından bıçak gibi batarken beni bulduğun her köşe başında görmediğin yaralar açtım. Gözlerimdeki eski sevdayı bütün şehirdeki yağmurlar silmişti. Ama ben yine de bekliyorum. Bitiş bir umut, bir nehir gibi ağır ağır geçiyor içimden. Bir gün ya da belki bir akşam bir sigara daha yakarım. Ve bu sefer bitiş bir anı olur sadece. Bir arabanın farlarında kaybolan o eski şarkı gibi. Ama bir farkla, bitişi kabul ediyorum. Hiç durmadan akıp giden bu yaşamda bir saniye daha kaybolarak. Bitiş bir küskünlük, bir gidiş, bir veda. Ama en çok da beni terk eden her sevda bir başka adım atarken bir adım daha yakın olur. Ve ben her seferinde bir kez daha kaybolurum.